Hepinizi sevgiyle selamlıyorum dostlar. Ben stajyer doktor Yaşar Nurullah. Bu kanalda aile, sağlık ve bilim konulu içerikler üretiyorum. Bugünkü konumuz aile faslından. Aslında bugün aynı zamanda bir kitap tahlili yapmış olacağız. Ben şöyle kitaplığımdan kitabı göstereyim sizlere. Kitabın ismi Türkçe'de Mutlu Aile Notları. Kitabın yazarı ile ilgili öncelikle kısa bilgi vermek istiyorum. Kitabın yazarı Zaur Tahirsoy. Zaur Tahirsoy kendisi bir aile danışmanı, genç bir yazar, aynı zamanda film yönetmeni ve bir sosyolog. Atatürk Üniversitesi'nde eğitim alıyor. Birçok alanda Azerbaycan'da yenilikler yapmış, kısa metrajlı filmler çekmiş. Çok değerli bir insan. Şöyle bir anımı anlatayım. Yazar bizim Azerbaycan'daki düğünümüzde konuşma yaptı. Evlilikle ilgili gençlere bazı önemli önerilerde bulundu ve konuşmasının sonunda bir bilgi yarışması yaptık. Bilgi yarışmasında sorulara doğru cevap veren gençlere, evlilik aşamasında olan 10 gence yazarın imzalı kitabını hediye etmiştik. Böyle güzel bir anımız vardı bu kitapla ilgili. Hemen ben kitaptan okuduğum, önemsediğim, daha faydalı olacağını düşündüğüm 15 tane mutlu evlilik için önemli bulduğum tavsiyeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Mutlu aile için 15 pratik önerinin birincisi 3M kuralı. 3M kuralı aynı zamanda en önemli önerilerden birisi. 1. Maksat. 2. Mesuliyet. 3. Mücadele. 3M kuralı sadece evlilikte değil, hayatın her alanında önemli ve etkili bir kural. Eğer bir konuyla ilgili bir maksadınız, amacınız varsa ve bu amaç için gerekli tüm mesuliyetleri, sorumlulukları omuzlarınıza alıyorsanız ve bu sorumluluklar ve maksadınız uğruna mücadele ediyorsanız mutlaka o hedefinize ulaşacaksınızdır. 2. Evliliğinizde güzelliğe yemeğin tuzu miktarında önem verin. Evliliğinizi tamamen güzellik, duygusallık ve hisler üzerine kurgulamayın. Önce evliliğinizi mantıksal temeller üzerinde, mantıksal bir uyumluluk üzerinde oturtun. Daha sonra bu duygusal boyutlara önemsemek gerekiyor. Tabii ki tamamen güzelliği ve duyguları arka plana atmaktan bahsetmiyorum. Sadece tamamını duygusallık yapmamanın doğru olduğunu düşünüyorum. Güzellik ve duygusallık önemlidir, mantıksal temelleri oturttuktan sonra.
Biz erkekler olarak şunu unutmamalıyız. Kadınları yalnız ilgi ve yeteri kadar sevgi göstererek mutlu edebiliriz. İlgi ve sevgi yeteri kadar olursa kadınlar mutlu olur. Kadınlar mutlu olursa aileler mutlu olur. 4. Sertlik. Sertlik ailede vazgeçilmez bir şeydir. Tabii ki her zaman huzurlu, mutlu diye güle geçmiyor aile ortamı. Sıkıntılar oluyor, tartışmalar oluyor ve bu zaman eşler birbirine karşı belli bir sertlik birbirine karşı belli tavırlar koyabiliyorlar. Yazarın önemsediği nokta şu: birbirinize karşı sertlik gösterirseniz dahi bu sertlik ve tavır yapıcı olmalıdır. Sonuca yönelik olmalıdır, çözüme yönelik olmalıdır. 5. Şunu unutmamalıyız. Güçsüz erkekler kadınlara kaba kuvvetlerini, güçlü erkekler ise sabır ve anlayışlarını gösterirler. Güçlü olmak kesinlikle kaba kuvvetli olmak değildir. 6. Kitapta çok beğendiğim cümlelerden biri de şuydu. Bir erkeğin karakterini kadınlar konusunda olan düşünceleriyle ölçebiliriz. 7. Genelde aileler akşam tartışmalarından şikayetlenirler. Bunu şöyle bir örnekle anlatayım. Erkek gün boyunca dışarıda çalışıyor, bazı sorunlarla karşılaşıyor ve eve döndüğünde çoğu zaman gergin olabiliyor. Tabii ki bu sürede kadın da evde ev işleriyle uğraşıp, çocuk eğitimiyle uğraşıp yorgun olmuş olabiliyor ve birinin yorgunluğu, birinin gerginliği akşam tatsızlığa, gerginliğe, huzursuzluğa sebep oluyor. Bunun çözümünü yazar şöyle önermiş. Akşam eşler, kocalar eve geldiklerinde daha güler yüzlü, elinde küçük de olsa bir hediye alarak ve dışarının problemini, işte karşılaştığı sorunları dışarıda koyup eve taşımadan eve gelmeyi, kadınlar da eşlerini güler yüzle, sevgi dolu karşılayıp böyle güzel bir donatılmış sofrayla onların midesini doyurmayı yaparak o gerginliği, o yorgunluğu aradan götürebilirler. Tabii ki burada sorunlar konuşulmamalı demiyoruz. Fakat o işten dönüş saatinin ilk birkaç saatinde biraz daha sakinleşmeye, birbirimizin yorgunluğunu ve gerginliğini azaltmak için yapılan işler daha çok önerilmekte.
Bu maddede değinmek istediğim bir nokta da şu. Artık toplumumuzda kadınlar iş hayatında daha aktif rol alıyorlar ve böyle olduğu takdirde ev işleriyle, çocuk eğitimiyle ilgilendikleri zaman da daha çok yoruluyorlar. Bu açıdan erkeklerin de ev işlerinde ve özellikle çocuk eğitiminde aktif rol almasını, eşlerine bu konularda yardımcı olması daha huzurlu ve daha mutlu bir evliliğe kapı aralayacaktır diye düşünüyorum. Bu 15 öneri içerisinde Freud'un şu sözünü de es geçmek istemedim. Ben hayatımın 30 yılını kadınlar hakkında araştırmalarla geçirdim. Kadınlar konusundaki araştırmalara harcadım ama onların tam olarak ne istediğini bulamadım diyor. Ben bu cümleye bir miktar katılsam da tam katılmıyorum. Doğrudur. Kadınlar daha kompleks bir düşünce yapısına sahip oldukları için kadınların ne istediğini tamamen anlayabilmek belki zor olabilir ama onları mutlu etmek için gerekenleri yapmak, öğrenmek ve gerçekleştirmek mümkün diye düşünüyorum. 9. Aslında çok farkında olmadığımız ya da önemsemediğimiz biyolojik bir sorun. Ağız kokusu. Ağız kokusunu çoğu zaman fark etmiyoruz ya da önemsemiyoruz ama ailede ciddi sorunlara sebep olabiliyor. Çiftlerin birbirinden soğumasına sebep olabiliyor. Çiftlerin her gün en az bir kere dahi olsa dişlerini fırçalamasına, ağız hijyenine dikkat etmesine önem vermesi gerekiyor. 10. Sağlık kontrolleri. Sağlık kontrolleri evlenmeden önce mutlaka yapılması gereken önemli bir işlem. Ülkemizde evlilikten önceki sağlık kontrolleri rutin olarak yapılmakta. Fakat bu kontrollerin önemine değinmek için tekrardan bu 15 öneri listesine eklemek istedim. 11. Yazarın 11. önerisi mutluluk cetveli. Mutluluk cetveli şöyle bir şey. Erkek ve kadın birbirinden talep ettiği şeyleri bir liste halinde bir kağıta okunur bir şekilde yazıyorlar ve evin görünür bir köşesinden asıyorlar ve gündelik olarak eşler karşı taraftan beklediği beklentilerini, isteklerini, önemsediği şeyleri günlük görmüş oluyorlar ve bu da onların o hassas noktalara daha dikkatli davranmasına sebep oluyor. Ve sevgiyle orada eşlerinin yazdıkları uygulamaları severek uyguluyorlar. Bu şekilde sağlık cetveline uyarak evliliklerde daha fazla mutluluğa, daha çok huzura ulaşmak mümkün diye not ediyor yazar.
2. Evlat edinmekle alakalı bir başlık. Aslında çok geniş bir konu fakat şu noktayı önemli gördüğüm için değinmek istiyorum. Eğer evlatlığa çocuk alınacaksa çocuğun bebeklik yaşlarında olmasına dikkat edilmeli. Eğer çocuk bebeklik döneminde alınırsa alındığı aileye uyumu daha kolay olacaktır. 13. Çocuk eğitiminin başlangıç noktası anne rahmidir. Gerçekten de çocuk eğitimi anne rahminden başlar diyebiliriz dostlar. Birçok bilimsel çalışmalarda anne hamileyken 9 aylık gebelik sürecinde dışarıda konuşulanların, edilen sohbetlerin, anne ile baba arasında olan konuşmaların, annenin geçirdiği stresin veya aile ortamında olan stresin çocukların gelişimine ciddi etkisi olduğu kanıtlanmış. Bu sebeple anne rahmine çocuk düştüğü andan beri eğitim başlamış demektir. 14. Bölüme de yine çocuk eğitimiyle devam ediyoruz. Yazar çocuk eğitimini 3 aşamaya bölmüş. İlk 7 yıl, ikinci 7 yıl ve üçüncü 7 yıl olarak. İlk 7 yılda özetle şöyle diyebiliriz. İlk 7 yılda çocuk şahtır, ebeveynler şefkatli vezirdir deniliyor. Bu zaten çok duyduğumuz bir örnek. Anne baba çocuğu kesinlikle kısıtlamamalı. Yapma, etme, olmaz, yasak, tehlikeli tarzı kısıtlayıcı kelimeler eğitimde kullanmamalı. Çocuğa şefkatli vezirlik yapmalı, onu çok kısıtlamamalı ve enerjisini atmasına izin vermesi gerekiyor ebeveynlerin. İkinci 7 yılda ise artık birinci ilk 7 yıldaki gibi çocuğu serbest bırakamayız. Artık burada çocuğun zihinsel, fiziksel, psikolojik gelişimini ebeveyn yönlendirmeli. Çocuğu yanlış alışkanlıklardan korumalı. Bilgisayara, telefona daha az vakit ayırması için çocuğu eğitmeli. Aynı zamanda bir spora, bir sanat dalına yönlendirmeyi denemelidir ikinci 7 yılda. Üçüncü 7 yılda ise artık ebeveynler çocuğa tam bir şahsiyet vermeleri gerekiyor. Önemli konularda, aileyle ilgili meselelerde çocuğun fikirlerini almalı, onun dediklerine değer vermeli, önemsemeli ve ailenin önemli bir üyesi olduğunu ona hissettirmek gerekiyor. Doğumundan 21 yaşına kadar çocuğun eğitiminin 3 aşamasını kısaca böyle özetleyebiliriz. 21 yaştan sonra ise artık çocuk eğitiminin kapısı kapanmıştır diyebiliriz. Çocuk eğitiminde bu aşamalar çok önemli. Son ve 15.
Öneri. Tüm bu dediklerimizi nasıl toparlayabiliriz diye sorarsanız, kadınlar tam olarak ne ister? Erkekler tam olarak ne ister? Özetle kadınlar ilgi ve sevgi, erkekler ise itaat ve saygı ister. Sağlığınıza, ailenize, kitaplarınıza dikkat edin. Allah'a emanet olun.